Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Online Survival'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son ne yapmıştık hemen anlatayım onu. Ee, şu arkadaşları bir hemen e, teşekkür edeyim. Taz iki sandık dolusu meşe kütüğü getirdi. Bunun sayesinde tüm etrafı şu seviyede çevirmeyi bitirdim. Ee, Torex de Netherite set hediye et- etti. Ee, tabi ayaklığını da yine Taz getirdi sağ olsun. Yani şu an Netherite setiz biz de. Ee, zaten çok P V P yapmıyorum biliyorsunuz ben. Minecraft'ta sevmiyorum P V P'yi ama işte rank için gerekiyor V S atmak. Ee, öyle bir çelişki de var maalesef. Ee, şimdi ne yaptık hemen göstereyim size. Demiştim ki bir sonraki videoda Iron demir işini çözmemiz lazım. Ee, Iron Golem farmını yapmamız lazım. Ve ben onu yaptım şu köşeye. <laughs> Öncelikle şuradaki geniş alanı biliyorsunuz ki bir önceki videoda göstermiştim. Ee, daha sonra bu tasarımı, e, YouTube'dan baktım. Yaptım. Zaten bu tasarıma hani şöyle gerek yoktu. Ee, bu ç-, gördüğümüz çiftçi de-, dediğim gibi, e, Iron Golem'i de kesiyormuş. Ama ben, e, sırf şey için burada şimdilik kapatacağım çiftçiyi. E, görün diye. Deaktif ediyorum. Hemen hızlıca gidiyorum. E, YouTube'da var bu tasarım. E, e, bir yirmi Easy Iron Golem Farm dediniz mi çıkıyor zaten. E, şurada zombi köylü, e, zombiyi sıkıştırıp demirci zombi diye verdim. İçinde üç tane şey var. Bakın çıktı direktmen. Orada yanarak ölüyor Iron Golem. Sesi geliyordur şu an. Ama orada ne huni var ne sandık var. Çünkü çiftçiyi açacağım. Çiftçi direkt Iron Golem spamlandığı anda, e, onu öldürüyor ve demirleri alıyor. E, bu da bizim işimize geliyor tabii ki de. Hemen aktif edelim tekrardan. Bakalım demir, e, beş tane bir tane olmuş. Zaten gelincikten anlarsınız bu Iron Golem'in ne kadar spawn olduğunu. E, ben biriken demirleri de göstereyim. Hemen şöyle yukarıda. Onları da göstereyim size. İşte gördüğünüz gibi bu kadar demir birikti dün. Çok da durmadım. Hani belki bir iki saatlik falan. Belki bir tık daha fazla da olabilir. Bunlarla ne yapacağız? Tabii ki pistonlar, pistonlar yapacağız. Ee, bunları kullanarak. Taş sıkıntımız kalmadı biliyorsunuz. Ee, pistonlarla da artık şu yukarıdaki bambu sistemini iyice tamamlayacağız. En azından ilk katı tamamen tamamlayıp belki şu simetrisine başlayabilirim. Bu kısmın aynısını bu tarafa da yapacağım biliyorsunuz. Ee, ona başlayabilirim. Ee, ve, e, bir şey daha düşünüyorum yapmayı. O da bir önceki seride yaptığım, e, abone binası tarzında bir yer yapacağım. E, ve orada, e, abonelerimi sergileyeceğim isteyenleri ve oyundan gelip işte, e, isteyenlerin de yerleri olacak burada kanala abone olduklarında. E, bir önceki seriden belki bilirsiniz. E, şuraya güzel bir bina düşünüyorum.
E, tasarım olarak da. Hatta beton kullanabilirim gene. Çakıl bayağı birikti. E, muhtemelen ilk başta çakıl işte onları kullanırım. Beton yaparım. E, zeminine inemeyiz. Burada madenler var. E, mağara var. E, ama güzel bir yer yapılabilir buraya. E, onu düşünüyorum ilk etapta. Onun haricinde işte beton e, için bize çakıl var ama kum da lazım. E, bir R T P deneyip e, isterseniz biraz bir kum kasalım. E, onun öncesinde de şey istiyorum. Şunu yere atayım. Zaten şey alacak. Çiftçi alacak bunları. Tamam. Şuradan e, birazcık küreğimizi tamir edelim istiyorum. Biliyorsunuz şuradan hemen ben tamir için bunları kaktüs pişirip kullanıyordum. Gördüğünüz gibi kürek fullen-, fullendi. Kazmayı da isterseniz fullleyelim gelmişken. Evet. Çok verimli bir farm gerçekten burası. Yük-, o yaptığımız kaktüs yeri işe yarıyor yani. Asla çöp olmadı. Atamadık içine. Bunlar bir işe yaramıyor. Bunları atıyoruz. Zaten kaybolacaklar. Sıkıntı yok. Dediğim gibi bu bizim işimize yarıyor gördüğünüz gibi. Sınırsız bir şekilde tamiri yapabiliyoruz. Üstümüzdekilerde de iki tanesinde onarım var. Sağ olsunlar onarımlı verdi şu ikisini. Şunlara biz kendimiz basarız alıp. Şimdi gelin birlikte bir R T P deneyelim. Biraz kum toplamaya çıkalım. Bakalım nereye gideceğiz. Sakin zaten sunucu. Ee, öğlen saatlerinde çekiyorum şu an. Akşamları daha kalabalık oluyor. Bayağı değişik bir yere geldik ama kum var mı? Yeterince kum yok burada. Aslında, e, şey düşünebilirdik. E, R T P'den illaki çöl yapan vardır. E, bir bakmak istiyorum. Player warp'lardan, e, şu oyuncu warp'larında çöl desem ya da çöl diyeyim bakayım kimler yapmış. Kimse yapmamış mı? E, kum desek. Ben yanlış yere bakıyorum herhalde. R T P diyelim. Player warp. Tüm warp'lar. E, kum diyelim tekrar. Heh, e, işte kumlar diye mesela burası yapmış. Bir deneyebiliriz burayı. Deneyelim. Ha, güvenli değil diyor. Muhtemelen şey olmadığı için ama gidelim biz oraya. Şifre gerek. Şifreli yapmışlar orayı. Ee, sıkıntı yok. O zaman şöyle yaparız biz de. Biraz yürüyelim. Kum var mı bakalım. Şurada biraz var ama bize yetmez bunlar. Bana ciddi manada kum lazım. Kendim terakota yapmıştım biliyorsunuz ki. Keşke kuma yapsaydım ya. Ee, benim bir tane terakota yerim var. Hatta ışınlanalım. Işınlanalım. Terakotayla da yapabiliriz. Ama terakotadan ziyade beton daha güzel gözüküyor diye ben hani şey yapmıştım. Terakota burada sınırsız. İsteyen gelip burada güvenli zaten biliyorsunuz. Ee, burada şey kasabilirsiniz. Kum da mı var orada? Yok. Beyaz terakota galiba. Biraz yürüyelim. Bakalım etrafta bulabilecek miyiz? Terakotayı da hızlı bir şekilde toplarım şu an. Veya şunu toplayıp renklendirebilirim. Hiç sıkıntı yok.
Ama maalesef gördüğüm kadarıyla şey yok ya. Burada kum yok. Boşuna yürümeyelim isterseniz. Ama bir dahaki R T P'de beş dakika süresi var. Ee, kum, maalesef kuma gidemedik. Çöle. Ya bir tane çöl bulsak, e, envanteri doldurur gideriz aslında da. Zaten bu kazmayla, şey bu kürekle çok hızlı bir şekilde kazacağız. Biraz daha şu yukarı çıkıp bakmak istiyorum. Maalesef galiba yok. Şuradan da bakalım. Yok maalesef. Aynen. O zaman bir kere daha, bir şans daha deneyelim şu player warp'larına. Çöl mü yazmıştık? Kum yazmıştık. Ee, buna olmamıştı. Şuradan mesela bu ne? <laughs> Bunlar kums. Ah tamam. Ee, inşallah. Tamam. Sağ olsun biri. Tamam, burası kums yazan yere gelip kazabiliyoruz. Biri yapmış. Claim'li olmadığı için güvenli değil diyor. Tamam. Biz buradan güzelce kazalım. Oo, sıkıntı yok. Şu hıza bakın. Tavşanı kovalıyoruz. Buradan tabii farklı şeyler de çıkacak. Günlük kum, kaz-, kum kazma görevi varmış. Onu da yapmış olduk. Yani verimlilik beş ile oldukça kolay gördüğünüz gibi. Ve kumdan altın veriyor. Topraktan elmas çıkıyor. Kumdan altın veriyor bu arada. Ee, onu fark ettim. Kerem Po-, Aa, buradan da elmas çıkıyormuş. Tamamen rastgeleymiş. Kerem Potter ilk videolardan bilirsiniz. Yardımcı olmuştu bize. Videoda denk geldi o da şansına. Bayağı bir dolduracağız burayı artık. Hatta ben bu altınları da atıp <laughs> onları yerine şey alırım herhalde. Kum. Ee, şöyle yapalım. Biraz daha. Aa. Gel nasıl buldu? <laughs> Bu kadar olur. Nor-, nasıl denk geldik bilmiyorum. Başkası olsa dalabilirdi bizi kesmek için. Ama bizi tanıdığı için, e, dalmadı. Bitirdik. Envanteri doldurduk. Dönebiliriz. Yazalım.
Kum yerine bırakalım. Aa, varmış zaten biraz da kumumuz. Ee, beton yapmak için yeterince şeyimiz olacak gibi. Kerem Potter da bu abone binasında olacak tabii ki de. Bakın hatta biraz yapalım istiyorum. Başlayalım istiyorum yani. dört stack alıyoruz. Buradan da dört stack çakıl alıyoruz. Evet. Beton geliyor diye biliyorum. Yanlış mı düşünüyorum? Ne gerekiyordu bir de ya? Bir şey daha gerekiyordu. Ee, boya. Galiba boya lazımdı. Evet, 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 evet. Şimdi boyalar nerede? Bize bir tane boya düşünelim. Beyaz, beyaz olabilir ya. Aslında beyaz düşünebiliriz. Beyaz boya yapalım. Tamam. Bakın şimdi açılmış olması lazım. Evet, çimento tamam. Beyaz çimento geldi. Dediğim gibi dört stack kum, dört stack çakıl, e, bir de boya gerekiyor. Buradan sekiz stack biz şey alacağız. E, boşa gitmiyor yani. Beyaz yap yapmasak düşünelim, buna doğru karar verelim. Muhtemelen Kerem de bize kum atacak. Kumları bir atalım biz şöyle. <laughs> Sağ olsun kumları attı gene bize. Tamamdır. Obsidyen de geldi. Hala kum geliyor. O da doldurmuş envanteri muhtemelen. Tamamdır. Hatta diyelim. Tamam. Demire gerek yoktu ama. <laughs> Artık demir sıkıntımız kalmadı. Biz de buna şey olarak, karşılık olarak şey verelim. Redstone verelim. Redstone lazım oluyor. Ee, şimdi renk düşünüyorum biraz ben. Ee, siyah da aslında çok istediğim bir renk. Biliyorsunuz bir öncekisinde siyah da yapmıştık. Ama onun için bize mürekkep parıltılı değil. Parlayan mürekkep değil, normal mürekkep lazım. Hmm. Buna karar vermek lazım ya. Buna acele etmeyelim. Bu önemli bir bina olacak bizim için.
Ee, önemli bir bina olacak. Acele etmeye gerek yok. Ben ona karar vereyim. Ee, olmadı şey farmı falan da yapabiliriz ya. Bu mürekkep balığı farmı olup oradan kasılıyor ya şey. Olmadı ondan yaparız. Demir farm. Şey. Olmadı ondan yapabilirim ya da birilerinden satın alırım e, mürekkepi, siyah mürekkepi. Oradan siyah beton yapıp e, şuraya güzel bir yere oturtabiliriz o binayı. Biraz geniş yapacağım. E, yani bir, bir önceki sistemin aynısını yapacağım. Deri vardı. E, bayağı bir deri olması lazım bende. Yine derilerden yaparız. Renklerini e, biz seçeriz bu sefer olmadı. Ya da yine sorara yaparız. İsteyenlerin renklerine göre yaparız. O da olabilir. Aslında bir dakika. Ee, bu, bu sette demirden de yapabiliriz ya. De, şu an deri e, bende şu kadar var. Bayağı var gerçi de. E, ama demirden yapsak da şu an, ama demiri boyayamıyoruz. Hmm. E, deriden yapmak daha makul. E, öyle yapalım. Evet evet. E, deriden yapalım ama siyah istiyorum galiba, siyah. Daha güzel gösteriyor. E, siyah yaparız çimentoyu. E, planlar olarak onu söyleyebilirim. Bu videoda yetişmeyecek. İyi ki ölmedi. Ee, gerçi o tüy düşüşü vardır, onda ölmez kolay kolay. Buradan iniş yok malum. Direkt <laughs> ben ya oradan ya da home yazarak gideceğiz. O zaman bu videoda çok şey yapmayalım. Biz e, çok uzun tutmayayım. Ben zaten e, bu videoda demir golemi yaptığımı göstermek istiyordum. E, nasıl çalıştığını da gördünüz zaten kapatınca. Bakalım. on beş tane daha demir gelmiş. Alalım onları da. Burada biriken şey, e, çürüketleri vesaire ben hep şeye çeviriyorum. E, gümüş jetona çeviriyorum şurada gördüğünüz gibi. E, hatta tabii klasik olarak kapatmadan önce bu videoda da e, bir sandık kasa açılımı yapacağız. E, biriktirmiştim biraz. üç tane var. Hemen gidelim kasalara. Kasalarımızı da açalım. Daha sonra videoyu çok uzatmayalım. E, dediğim gibi abone binası yapacağım. E, içinde ya bir yandan farmları ben yürütürüm. İlerletirim o e, bambu farmını. Bir yandan da abone binasını başlayacağım. E, İçine de bir önceki serideki gibi e, güzel e, zırh standlarıyla e, herkesin, isteyenlerin yani abonelerimizin yerlerini yapacağız. İstedikleri isimleri yazdıracağız falan. E, güzel olacak. Burada da olsun istiyorum öyle bir yer. Hemen O T kasalarını açmakla başlayalım. İşimize şurayı açalım. Açtık. on yakut geldi. yüz bir oldu yakutumuz. Sağ en üstte gözüken yer. yüz bir tane oldu şu an. yetmiş beş yakut. Wow. Bu bayağı iyi oldu.
yetmiş beş yakut, yani çıkma ihtimali yüzde on beşti. Ve claim kasası anahtarı ödülü aldık. Tamam, güzel. Bir kasa daha açabileceğiz. Hemen claim kasasına bakalım. Neredeymiş? Claim kasası. Ben mi göremiyorum? Vote günlük. Evet, gördüm. Burada yani çok problem değil. Açalım hemen. beş yüz claim çıktı. Gayet güzel. Kaç claim oldu ben bile artık uzun zamandır claim atmadığım için burada bakamıyoruz. Ee, şeyde olmamız lazım evimizde. Binlerce oldu. Sıkıntı yok dediğim gibi. Ee, bunları da açtık. yüz yetmiş altı yakut oldu. Yani gem aslında o. Ee, şu Gems Shop'tan işte onları kullanabiliyoruz ama, e, bir videoda bahsetmiştim. Çok fazla istiyor. Atıyorum mesela spawner için mesela bunlar ne yani? beş bin ne? Yani benim yüz yetmiş altı daha, o da şeyden çıktı gördünüz az önce. Ya bu mantıklı bir şeye dönüşmüyor pek de açıkçası. Bunları toplamak lazım. Millet satılabiliyor bu gemler. Yani açmak isteyenler herkesten satın alarak topluyorlar. Ee, gerekirse biz de satarız duruma göre. Dediğim gibi öyle yapabiliriz. Gemleri o şekilde paraya çevirebiliriz. Onun haricinde gümüş jeton herkes alıyor tanesini üç K'dan. Ee, ve artık benim bambu farmını da iyice çoğaltırsam oradan seri bir şekilde gümüş jeton kasabiliyoruz. Ee, biliyorsunuz ki. Ee, ayrıyetten yeni kastığım gümüş jetonlarla da iki tane daha köylü yapıp şey yapacağım. Bu havuç tarlasını otomatiğe çevireceğim. Hani bir tane sistem var ya, iki, bir köylü yapıyorsunuz. Ee, diğer köylüye atarken, e, işte takılıyor, huniye doluyor falan. Öyle bir sistem yapmayı düşünüyorum. Ee, o, böylelikle bunu otomatiğe çevireceğiz. Artık otomatikleştirmek istiyorum. Yani <laughs> Kerem hala buralarda geziyor. Kaydı kapatıyoruz. Ee, artık bu bölüm burada sonlandırıyoruz yavaştan. Arkamızda da şu şey şekilde bitirelim isterseniz. Evet. E, izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.